Dışarıda kar yağmaya başladı. Biraz cips yiyip üstüne mısır gevreği yedim. Karnımı doyurduktan sonra keşfe çıkmaya karar verdim. Biraz yemek, belki başka şeyler buluruz. Geçen gün geldiğimiz yerde çok fazla zombi olmuş. Bir benzinlik. Şurayı kontrol edelim. Etraftaki zombileri temizledim. Güzel. Bakalım markette neler var. Umarım alarm yoktur. Kapı kilitli. Ops. Şunları da öldüreyim. Arka kapıdan girelim. Bir yerden ses geliyor ama. Marketin içi temiz. Hızlıca markettekileri topladım. Hop. Arka kapıdaymış. Arabaya bakalım. Anahtarı var ama motor iyi değil. Yukarı çıkalım. Aslında güzel bir base'miş. Burayı da tercih edebilirdik. Daha önce bulabilseydim. Peynirli makarna. Güzel. Suyumuzu doldurdum. Birkaç atıştırmalık. Dinlendikten sonra buradan çıkacağım. Arabaya geri dönüp malzemeleri koyuyorum. Devam edelim. Öldürdüm. Çok fazla değil, birkaç zombi. Artık zombi öldürmeye o kadar çok alıştım ki. Evin içi sessiz. Bir iki tane konserve.
Aşağı tarafta çok zombi var. Daha fazla ilerlemeyeceğim. Ana yoldan devam edelim. Şu evi kontrol edelim. Kapı kilitli. Arkadaki zombileri öldürdüm. En iyisi camdan girelim. Radyonun pilini çıkardım. Biraz dinleneyim. Yandaki eve geçiyorum. Kapısı açık. Oha. Oo. Kırmızı donlular. Onları temizledim. İçeride hala var. Oha. Hayır hayır hayır. Az kalsın ölecektik. Son anda. Evin içindeki şeyleri topluyorum. Biraz atıştıralım. Buralar tamam. Artık dönelim. Şehrin içi çok fazla zombi olmuş. Eve döndüm. Malzemeleri yerleştirelim. Tabii öncesinde karnımızı doyuralım. Evet. Dergiler. Güzel oluyor. Uyku vakti geldi. Sessiz bir gün. Gidip kıyafetlerimi temizleyeyim. Dün gece unuttum. Daha doğrusu yorgundum. Sis çöktü. Konserve devam. Oha. Birini yiyorlar şu an galiba. Yemek yapmak için tencereyi doldurdum. Nohuttan güzel bir yemek yapabilirim. Biraz yumurta da atarız. Soğan. Mis.
Tüp bitti. Boş tüpü koyalım. Full dolu olan tüpü alalım. 20 saat. Güzel. Pişirmeye devam. Tamamdır. Sisin geçmesini bekliyorum. Şu sandalyede oturmak mantıklı değil. Berjeri şöyle koydum. Nohuttan yiyelim. Daha rahat. Evet. Gece oldu. Uyku vakti. Kahvaltıda nohut gibisi yok. Dolaptaki... Bu ne ya? Civciv mi? Gerçek mi? Oha, yumurtadan civciv çıkmış. Hem de buzdolabının içinde. Ne yapacağız biz bunları? Evin içinde olmaz arkadaşlar. Sizi tavukların yanına götürelim. Üreticiliğe başladık. Hadi git. Nereye gitti bu? Ha, yukarıdan iniyor. <laughs> Evcil hayvan. Gel bakalım. Git bakalım. Şaka gibi. İki tane daha mı? Şu çürümüş şeyleri atayım. Civcivleri götürmeye devam. Çok komik oldu. Gerçekten dolapta civciv varmış. Görmeseydim ölecekler miydi? Bilemiyorum. Biraz mısır gevreği. Bir tekile hak etmedik mi? Şimdi rahatça uyuyabilirim.
Kar yağmaya başlamış. Hazır keklerden yedim. Biraz kalas yapma zamanı. Evin girişine bir kapı daha yapmayı düşünüyorum. İki kapı her zaman güvenliği arttırır. Şunları keselim. Eski günlerimize geri döndük. Harika. Devam. Şuraya da kapı yaparız. Su doldurmaya gitmek yerine kovadaki suyu kaynattık. Artık suyu oradan alırız. O bittikçe onu doldururuz. Kar yağışı yağmura döndü. Kovadan suyu doldurdum. Bugün yorulduk. İşe koyulmadan önce yemek yapalım. Yumurtayı kullanmaya çalışıyorum. Aşağıdaki ağaçlara arabayla gidip kütükleri bagaja koyalım. Ops. Bunlar yeterli olur. Şunu kesin. Bayağı sağlam bir ağaçmış. Bagaja atalım. Ya. Şoförlüğüm. Sıkıştık biraz. Kütükleri indirelim. Hadi şurayı tamamlayalım. Güzel. Kapı için malzeme lazım. Şunları söküyorum. Kapı kolu da tamam.
İşte bu. Harika olmadı mı? Bence oldu. Ama biraz karanlık oldu. Karnımızı doyuralım. Güzel bir gün. Tekilanın dibini gördük. Görüşmek üzere.